Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ince, çok güzel, narin bir yazmanın kenarına nasıl bir oya uyguladım onu göstereceğim. Önce şöyle bir çiçeğini göstereyim. Yazma çok güzel, çok narin, pamuklu, çok kullanışlı. Hemen şimdi uyguladığım modeli göstereyim size. Şimdi geri geldim ve tekrar buraya kirpik bırakarak başlıyorum oyaya. Alt zeminini daha önce kıvırdım arkadaşlar. Şimdi küçük küçük kirpik koyarak alt zeminini gösteriyorum. Şu şekilde iki kirpik koydum. Sonra devam ediyorum. Epey bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Planladığınız gibi gitmiyor hiçbir şey hayatta. O yüzden bazen aksilikler olabiliyor. Sonra geri geldim ve ikilinin tekine bağlıyorum. Şu şekilde. Sonra bunun üzerine iki tane kirpik oluşturacağım. Çok kibar, çok zarif ve gösterişli, yazmanızın kalitesini artırır. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Mutlu olurum. Bana destek verirseniz sevinirim. Şimdi aynı şekilde iki tane daha gidiyorum ve tekrar geri geliyorum. Bu model geriye doğru çıkarak tamamlanıyor. Şu ikilinin tekine tekrar bağlıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Aynı noktaya tekrar ikili kirpik koyacağım. Modelimizin alt zemini hazır olacak. Yazmam iki renk arkadaşlar. Lacivert içinde beyaz çiçekli. Yıllar önce çok güzeldi bu yazmalar. Çok modaydı. Şimdi nadir kişiler takıyor. Tavsiye ederim çünkü herkes çok kullanışlı olduğunu ve pamuklu olduğu için tüylenmediğini söyleyen kişiler çok. Şimdi dört tane Düz zürafa gidiyorum. Beşinci de geri dönüyorum. Aynı işlem tekrar buraya. Alt zemini, yaprak zemini bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde tek renk devam ediyor. Şu şekil. Gördüğünüz gibi iki tane gidip geri geliyorsunuz. Piramitleri koyuyorsunuz bu şekilde. Bu alt zemini. Şimdi örneğine geçiyorum. Yazmanın çiçeklerindeki renk kirli beyaz. Şu gördüğünüz çengelli iğne. Çengelli iğneyi tutuyorum. on iki tane sardım. Sonra şu gördüğünüz üçüncü kirpiğe ipimi bağlayacağım. Sonra size göstereceğim. Buraya önce ipi bağlıyorsunuz. İki defa ve ipini kesiyorsunuz. Şu şekil. Sonra aynı şeyi tekrar gösteriyorum. İpi tutuyorsunuz. Buraya on iki defa. Ben on iki defa sardım. Siz istediğiniz kadar sarabilirsiniz. Ya da az sarabilirsiniz. İp sarıyorum ve tutuyorum. Çengelli iğnenin ortasından iğneyi takarak karşı tarafa geçiriyorum. İpi bu tarafa atıyorum, tek olanı, çift olanı da alttan bağlıyorum. Şu anda gördüğünüz bir fiyonk meselesi. Şu şekilde. Bunu sağlamlaştırmak için tekrar aynı noktadan tekrar bağlıyorum. Çok basit ve çok kolay, çok güzel oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. O kadar çok çengelli iğne modeli yaptım ki artık ezbere yapabilirim her şeyi.
Şimdi aynı noktaya tekrar bağlıyorum. Buraya iki tane küçük kirpik bırakıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu anda modelimiz tamam. Şimdi iğneyi çıkarıyorum. Ve hafifçe tutup şöyle o yana bu yana oynattığınız zaman fiyonk yerini bulur. Ve şu kalan ipleri temizliyorum. İsterseniz uçlarına beyazdan tohum işi koyabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ben tamamen sade bırakmayı tercih ettim. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Çok güzel oldu. Harika bir model. Şimdi şöyle göstereyim. Şu şekilde göstereyim bir de. Modelimiz bu şekilde. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.